Merhaba.
Merhaba, hoş Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Tekrar. Tamam oturun. Tamam, gerek yokmuş.
Benim gibi e, ampute olan insanlarla çalışmak hem birbirimizi daha iyi anlamamız, anlamamıza sebep oluyor. Hem de e, onların e, benim vesilemle daha böyle güçlü, ayakta ve biraz daha azimli olmalarını sağlıyoruz bu sayede. Ben onlara biraz rol model olmaya çalışıyorum. Ee, acayip beni motive eden bir duygu bir kere. Hem mesleğe geri döndüğüm için beni acayip tatmin eden bir duygu. Aynı zamanda da e, özgüvenimi de yerine getiren bir duygu. Valla gayet iyiyiz. Ee, birbirimizi çok seviyoruz. <laughs> Biraz onları zorlasam da e, gayet motiveyiz, eğleniyoruz e, seanslarımızda. E, biraz zor geçiyor çünkü ben zorluyorum. Onun dışında gayet güzel geçiyor. Aramız gayet iyi.
Biraz rampa artırmamı ister misin?
Burada benim gibi ampute olan hastaların işte amputasyon rehabilitasyonunda, e, protez eğitiminde, yürüyüş eğitiminde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Medya buradayken de söylüyorum, yarın gelmiyorum. <laughs> altı Şubat depremini Gaziantep Nurdağı'nda yakalandım. Üç buçuk gün enkaz altında kaldım. Sol ayağım ve sol kolumu kaybettim. altı aylık bir hastane sürecim oldu. Ondan sonra protez merkezine başvuru yaptık. Şu an protez aşamasındayız. Hayatımı daha bir aktif şekilde kullanabilmem için protezimin çok büyük bir desteği olacak bana. Tekerlekli sandalyeye mahkum kalmayacağım protezim sayesinde. İstediğim yere özgürce gidebileceğim, kendi tek başıma. Bir nevi hayatımı bayağı bir kolaylaştıracak. Özgür olacağım yani.
Tamam hocam, güzel, gayet iyi. Biraz
Yani normalde e, çok oturmayı seven bir insan değildim. Çok aktiftim. E, hani şu an en çok istediğim protezimi takılıp yorulmadan yürümek. Hani yürü, e, istediğim yere gidebilmek rahat bir şekilde. O şekilde. E, çok güzel bir imkan. E, nasıl diyeyim? E, daha önce böyle bir imkanlarımız yoktu. Şu an e, öyle bir imkanımız var. E, sağladıkları için çok teşekkür ediyorum.
Merkezi nasıl buldunuz?
Merkez çok iyi, çok ilgili, e, herkes çok pozitif, e, enerjik. Bu beni daha çok motive ediyor. Özellikle Zeynep Hocam. E, onun enerjisi de aynı şekilde. Bu şekilde.
Bu odaya gireceğiz.
Burada aslında bizim amacımız sadece e, protezlerini, ortezlerini yapmak değil. Bizim buradaki en büyük belediye olarak amacımız bir vatandaşımız, mesela bir öğretmenimiz tekrardan ders verebilsin. Bir ev hanımı bayanımız tekrardan kalkıp ev işini yapabilsin. Bir doktor arkadaşımız tekrardan hastanesinde çalışabilsin. Biz burada aslında bunu amaçlıyoruz. Protez ortez herkes yapar ama biz sosyal belediyecilik olarak vatandaşları tekrardan hayata dönebilmelerini amaçlıyoruz. Bunun en güzel örneği Zeynep Hanım bir fizyoterapist olarak tek ampute bireydi. Bizim merkezimizde işe başladı. Biz de beraber çalışıyoruz. Artık ekip arkadaşımız oldu ve gelen hastalara gerçekten çok büyük bir umut oluyor.
Annene bakabilirsin.
Heyecanlandık.
Bazen dengemi kaybediyorum. Gel seni böyle yolcu edeyim. Hadi görüşürüz.